Ayasofya hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ayasofya'nın açılması bu küresel, daha doğrusu Batı hegemonyası, küresel demiyorum. Batı hegemonyasının, Avrupa hegemonyasının Türk milleti üstünden kalkmasıdır. Ama biz bu hegemonyada küreselcilerle ittifak yaptık. Tıpkı daha önce ezan meselesinde olduğu gibi. Yani Menderes çok severim. Menderes İslam kahramanıdır. Ezanı Türkçeleştirmiştir. Mehdiyet'in siyaset alanındaki ilk adımını atandır. Yani bizden koparılmış, Cumhuriyet'in ilk döneminde veya Deccaliyet ile İslam ümmetinden koparılmış siyaset. Şimdi mesela Cuma, düne kadar Cuma günü şey değildi yani. Ha, namaza bile gidemiyordun. Efendim şair kapalıydı. Ezan yasaklandı. Kur'an okunması yasaklandı. Din askıya alındı. İslam'a dair her şey bizden alındı. Hatta düşünün mesela bizim ülkede şeyden çıkan, tekrar edip duruyorum bunları. Bizim ülkede evlerden çıkan su aynı lağımdan gidiyor. Ağzını yıkadığın, nimeti attığın su ile tuvalet suyu aynı yere gidiyor. Bu İslam medeniyeti olan bir şey değildir. Bu kasten buraya dayatılmıştır. Biz banka sistemi olmadan alışveriş yapamıyoruz. Biz şunu yapamıyoruz. Bunların her birisinin tek tek devreye, yani yeniden alınması gerekir. Siyaseten ilk bunu yapan Menderes'tir. Ezanı Türkçeleştirdi. Buna karşılık ne yaptık? Batı'nın veya Batı değil, içerideki, yani CHP diyelim, içerideki baskıyı üzerinden azaltmak için küreselcilerle işbirliği yaptı. Bunlar bize ne yaptılar? GDO'lu buğdayı dayattılar. Fulbright sistemi dayattılar ve bir de Marshall yardımlarını. Böylece zahiren ezanımızı aldık ama batinen tahrip olduk. Şu anda Ayasofya'nın açılmasında kimin yardımını gördük? Batı niye bu kadar sessiz kaldı? Buna dayanarak acaba diyorum, yani biz yeni küreselcilerle gelmekte olan şu Covid ile Covid konusunda işbirliği veya aşı konusunda işbirliği mi üstlendik ki, yemin ediyorum ben bunu Arap medyasında çok net bir şeyde, Amerika'da yani çok sağlam ilişkileri olan birisi, Türkiye'nin bu bölgede Türkiye ile işbirliği yapıldığına dair çok ciddi rivayetler yayıldı. Yani niye? Siz bunu bizimle çalışın, biz Batı'nın hegemonyasını sizin üstünüzden alalım. Böyleyse evet iyidir elhamdülillah. Bediüzzaman'ın haber verdiği şey gerçekleşti ama karşılığında ne alındı ne verildi tam bilmiyorum. Taksim'in açılması içerideki zıtlaşmanın bir net şeyidir. Yani esasında Türkiye'yi gerçekten bugüne kadar çökerten iç muhalefettir. Bu iç muhalefet iktidara muhalefet yapmıyor. CHP bir şeydir. Batı'nın içimizdeki bir tezidir. Yani bir batılı tezdir. Bu milletin batılılaştırılması, batıllaştırılması tezidir. Dolayısıyla CHP'nin içinde yani CHP'nin kendisi bir milli partimiz olmakla birlikte dima, zihni İslam karşıtlığı olduğu için Mücadelesini yani bir siyaseti, iktidarı siyasetten indirmek için yapmıyor. Aksine öbür taraf, yani karşı taraf dediği felsefesini çökertmeye, daima Batı'nın çıkarlarının içimizde hakim olmasını sağlamaya yönelik bir temel üzerine oturtulmuş. Hepsi böyle midir? Hayır. Yeni yeni bence şimdi Kılıçdaroğlu'na çok gidiliyor ama Kılıçdaroğlu bu partinin GDO'lusu oldu. Yani parti GDO'lu hale getirdi. Zaman içerisinde şunu görecekler. CHP de anlayacak ki bu memlekette İslamsız olmayacak. Ama bugüne kadar İslamsız bir siyaset yürüttü. Ve mesela bu açıdan Mustafa Kemal Paşa'yı da çok kötüye kullandılar. Çünkü Atatürkçülük de bir Batı projesidir. Atatürkçülük Batı projesi, nasıl Batı projesi? Bizi Sevr Sıra Dağları içerisine aldılar. Bu milleti Batı için bir tehlike olmaktan çıkarma projesiydi. Çok sıklıkla vurgu yaptım. Çanakkale geçilseydi ne olacaktı? Çanakkale geçilseydi ne olacak idiyse hepsini bizim ellerimizde yaptırdılar. Ha, Cumhuriyet'in ilk kurucularını veya Cumhuriyet yapanların başka çaresi var mıydı? Samimi söylüyorum, başka çareleri de yoktu. Ben o yüzden onlara mesela hain gözüyle bakamıyorum. Samimi söylüyorum. Hain gözüyle ama çaresizlik içinde yaptılar. Bu çaresizlikler içerisinde verdikleri tavizlerin bu ülkeyi ne hale getirdiğini göremiyoruz. Şimdikiler de taviz veriyorlar. Şimdikiler de iktidarı muhafaza etmek için bir takım tavizler veriyorlar. Bu işte aşı da onlardan bir tanesidir. Ama bu gerçekleştiği zaman eğer bu onların amacına hizmet ediyorsa çok yüksek bedel ödeyeceğiz. Evet, şey açıldı elhamdülillah. Yani Taksim Camii içerideki bilek güreşinde Müslümanlar bir merhale daha aldılar. Ama bu karşı tarafın gavurluğunu, karşı tarafın kötülüğünü getirmemeli. Yani böyle bir şey olmamalı. Ama içeride İslam veya sağ iktidar adına bir mesafe alındı. Ve Ayasofya'nın açılmasıyla da Batı karşısında bize Lozan'ı ve Sevr'i dayatan Batı karşısında bir adım atıldı. Ama bunda bize yardım eden küreselciler oldu. Bu küreselciler buna karşılık bizden aldıkları nedir? 15-20 sene içerisinde göreceğiz.